Nazlıdere Köprüsü'nün temelinin atıldığı açıklandı canlı yayında. Bu kanalda var olan bir köprü ancak geçtiğimiz günlerde Ekrem İmamoğlu, CHP'li Ahmet Akın açıklamalarda bulundu. Bu atılan temelin Kanal İstanbul'un temeli değil, Marmara Otoyolu'nun temeli olduğunu söylediler. Ben de size sormak isterim. Bugün atılan temel neyin temeliydi?
Köprünün temeli. 2006 yılında 1/100.000 çevre düzeni planı işlendi. Kayıtlarda var. Orada köprünün nereye yapılacağı belli. Ulaştırma Bakanı bir açıklama yapıyor. Burada 3. köprünün temeli atılıyor diye 2006 yılında. Hangi planlarda nasıl işlendiği çok açık. Yalanlarına bir yalan daha ekliyorlar. Kanal İstanbul'la alakası olmayan bir temeli sanki onunla ilgiliymiş gibi yansıtmaya çalışıyorlar. Hiç alakası yok.
Bunu neden yapıyorlar?
Birincisi şu, bir çıkış yolları yok. Artık bütün söyledikleri yalanlar tükendi. Hatırlar mısınız bilmiyorum. Sizin kanallarınızda da çok yayınlandı. AKP'nin bir başbakanı bir zamanlar açıklama yaptı. Dedi ki çok yakın zamanda milli uçağımız 2-3 ay içerisinde semalarda olacak ve biz bunu alkışlarla karşılayacağız dedi. Aradan yıllar geçti, yıllar geçti, milli uçak yok. Daha sonra araba meselesi çıktı ortaya. Dediler ki prototipini gösterdiler. Milli arabayı yaptık, yapıyoruz, geliyor, gidecek. Milli araba ortada yok. Daha sonra milli tank dediler. Tank palet fabrikasını BMC'nin yani her türlü beceremeyeceği anlaşılan Ethem Sancak'la Katar ortaklığı, Katar ordusunun ortaklığına tank palet fabrikasını peşkeş çektiler. 5 kuruş para almadan dediler ki 18 ay içerisinde ilk milli tankımız hareket edecek dediler. Aradan şu anda 22 ay geçti, milli tank falan ortada yok. Bir de ortada olmayan kim var? Ethem Sancak. Ethem Sancak bu ihalelerden aldığı milyarlarla ve şirketi devretti. Şimdi başka güçlü bir şirkete devretti. Ortadan kayboldu. Daha sonra Tayyip Erdoğan çıktı. Dedi ki uzaya gideceğiz dedi. Bütün millet ağzı açık ona bakıyor. Uzaya gideceğiz deyince yahu tankı yapamadın, arabayı yapamadın, uçağı yapamadın. Arkasından bu yetmedi. Cumhurbaşkanı'nın yardımcısı Fuat Bey çıktı, dedi ki uçan araba yapacağız dedi. Yani o kadar bariz, o kadar insanların aklıyla dalga geçen şeyler söylüyorlar ki artık hadi yani yalancının mumu yatsıya kadar falan, bunların yatsıyı matsıyı beklemeye gerek yok. Söyledikleri andan itibaren mumları gidiyor. Bunların mumları sönüyor. Hatta ampulleri patlıyor bunların ama bunlar yalan söylemeye devam ediyorlar. Şimdi Kanal İstanbul'dan ilgili yapacağız, yapacağız. Yani ben şimdi
6 yılda 15 milyar dolara tamamlayacağız dedi Cumhurbaşkanı.
çok net, çok net söylüyorum. 15 milyar dolara tamamlayacaksınız. Siz Tayyip Erdoğan olarak, başbakan olarak dediniz ki zamanında başbakanken biz İstanbul'a ihanet ettik dediniz. İstanbul'u gökdelenleriyle, İstanbul'un yollarıyla, İstanbul'un çevre düzenlemesiyle biz İstanbul'a ihanet ettik dediniz. Şimdi siz 15 milyar dolarlık bir projeden bahsediyorsunuz. Gerçi sizinle zamanında yol yürüyenler bu projenin 20 milyar dolar, 60 milyar dolar civarında olacağından da bahsediyorlar. Bu projede bir, siz bu projeye daha başlamadınız, yalanlarınız gibi aynı şekilde devam ediyorsunuz. İki, bu projeyle İstanbul'u üçe böleceksiniz. Korkunç bir şekilde güvenlik açısından zarar getireceksiniz. Üç, bu projeyle Beton İstanbul projesiyle İstanbul'un bu alanını rant alanına çevireceksiniz. İlk bahsettiğiniz bu lojistik alan olacak falan filan, o projeyi değiştirdiniz. Bununla ilgili İstanbul Büyükşehir'den Murat Ongun da bir açıklamada bulundu. Dedi ki o proje değişti, şimdi rant projesine dönüştü dedi. Şimdi dört, en önemlisi ben soruyorum. Bu proje kaç yıl içerisinde geriye dönüş olacak? 12 yıl içerisinde. Siz buraya kaç milyar dolar harcayacaksınız? 15 milyar dolarla 20 milyar dolar, 60 milyar dolar civarında. Ya soruyorum, İstanbul'un 12 yılı var mı? İstanbul deprem bölgesi. Ben daha 2 gün önce Tozkoparan'daydım. İstanbul'un semti olan Tozkoparan'daydım. Orada siz Tozkoparan'da kentsel dönüşüm adı altında bir alanı insanların sizin haberlerinizde gene verildi o bölgenin alanı.
Bugün de bir haberimiz var konuyla ilgili.
Danıştay'ın
Polisle karşı karşıya geldi vatandaşlar, gazlı müdahale vardı. Mücadele de sürüyor orada da.
evet, Danıştay'da başsavcının açıklaması var. Şu anda elimde Danıştay'ın kararı, başsavcının kararı diyor ki depremler sonucunda söz konusu yapıların olumsuz olarak etkilenip etkilenmediği yolunda belirlemeye yer vermediği değişik tipteki binaların örnekleri suretiyle burada bir deprem tehlikesi olduğu gözükmediği diyor.
Yani şimdi burası 8. sırada, 9. sırada daha öncelikli müdahale edilmesi gereken deprem konutları var. Neden buraya müdahale ediyorsunuz? Neden? Merter'e yakın. Neden buraya müdahale ediyorsunuz? Çünkü orada bir rant alanı var. Peki müdahale ediyorsunuz. Orada 900'e yakın bir bina var. Yani yerine siz bir ev vereceğiz diyorsunuz. Ama 1400'e yakın orada bina yapacaksınız, dükkanlar yapacaksınız. Ya elde ettiğiniz rantla hiç olmazsa vatandaşı borçlandırmadan bu yapıları niye teslim etmiyorsunuz? 4. Danıştay'da bu karar neden çıkmıyor? Neden beklemede? Aylardan beri bu kararın çıkmasını kim engelliyor? Yani ben kanal, yani Beton İstanbul'la ilgili şunu söyleyeyim. Bu parayla 15 milyar dolar parayla 1,5 milyon riskli bina var İstanbul'da. Depreme bütün binaları hazırlıklı hale getirebiliriz. Bu mümkün. Bu mümkünken neden bu kadar insanın canı tehlikeye atılıyor? Bu kadar milli servet heba ediliyor? Bu kadar gelecekle ilgili karamsar bir tablo ortadan kaldırılması mümkünken hem ticari açıdan hem güvenlik açısından İstanbul depreminde Türkiye'yi karşı karşıya getiriyorsunuz. Neden bu parayı oraya harcamıyorsunuz?
Bir diğer nedenli soru da neden bu kadar acele ediliyor?
Nedeni çok.
Siz lütfen tamamlayın, ardından bu soruya da yanıt istiyorum.
Evet, siz neden bunu böyle yapıyorsunuz ve bugünlerde bunu neden bu kadar dillendiriyorsunuz? Bugünlerde bunu bu kadar ortaya atmanızın nedeni ne? Çok merak ediyoruz. Ama ben bir şey söyleyeyim. Ortada temel atma töreni falan filan yok. Ortada bir köprü ayağı var. Onunla ilgili bir proje var. Ortada daha ihaleye verilmiş herhangi bir şey de yok. Burada sizin o kadar vaktiniz de yok. Çok açık ve net söylüyorum.
İmar başlasın, arazi değerlensin olabilir mi acele etme sebebi?
Kesinlikle, kesinlikle. Orada ya kim alıyor? Kim değerlendirecek? Kimin arazisi değerlendirecek? Ya Katar emirine, Katar'a orada yer verilmedi mi? Katar bütün oradaki alanları peşkeş çekmediniz mi? Yani bu Katar'a diyet borcunuz nedir? Gerçekten merak ediyorum.
Biz bu kadar Katar'a muhtaç mıyız?
Ya siz gerçekten merak ediyorum. Ya bu diyet borcunu, bana da buradan sesleniyorum. Diyet borcunu açıkla. Türkiye Cumhuriyeti olarak ödeyelim, bu Ömer Seyfettin'in diyetine benzedi. Ödeyelim de kurtulalım bu diyet borcundan. Gerçekten kurtulalım bu diyet borcundan. Şu Katar'dan bir kurtulalım. Yani ya tank palet fabrikasını oraya peşkeş çekiyorsunuz. Kanal İstanbul, yani Beton İstanbul'un alanlarını oraya peşkeş çekiyorsunuz.
Finansman olarak da Katarlılar mı tercih edilecek acaba?
Yani yeter.
Çünkü dün Ahmet Akın'la bir bağlantı gerçekleştirdik. Kendisinin bir raporu var konuyla ilgili ve 400'e yakın finans şirketinin Reddettiğini söylüyor kredi verme konusunda. Acaba bir Katar'la işbirliği olabilir mi finansman konusunda da?
Büyük bir ihtimal swap anlaşmalarında da bir çıkar yol bulamayınca Katar'dan şu kadar para alıyoruz gibi söylemlerle bunlara cevap veriyorlar.